seksen dokuz bin annemize otuz dokuz virgül dört milyon T L doğum yardımı yaptık. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, doğum yardımı uygulaması kapsamında seksen dokuz bin anneye toplamda otuz dokuz virgül dört milyon T L ödeme gerçekleştirdiklerini kaydetti. Bakan Selçuk, ailenin önemine dikkat çekerek Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da üzerinde durduğu gibi nesli muhafaza etmenin yolu aile kurumuna sahip çıkmaktan geçiyor. Toplumu korumak da ancak aileyi korumakla mümkündür. Bu anlayışla aile kurumunu güçlendirecek politikalara özel önem veriyor, annelerimizi desteklemeye devam ediyoruz. Annelerimize verdiğimiz doğum yardımı da hem annelerimiz hem de ailelerimiz için yürüttüğümüz çalışmalardan biri, dedi. Doğum yardımlarının herhangi bir gelir kıstasına bakılmaksızın yeni doğum yapan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı tüm anneleri kapsadığını söyleyen Selçuk, doğum yardımı için başvuran annelerin birinci bebeği için üç yüz, ikincisi için dört yüz, üçüncü ve sonrakiler için de altı yüz lira ödeme gerçekleştirildiğini hatırlatarak, Ekim ayına ilişkin doğum yardımı uygulaması kapsamında seksen dokuz bin annenin hesabına toplamda otuz dokuz virgül dört milyon T L yatırdık diye belirtti. Bakan Selçuk, uygulamanın başladığı günden bugüne kadar altı virgül bir milyon çocuk için toplamda iki virgül altı milyar T L doğum yardımı yaptıklarını kaydetti. Öte yandan Bakan Selçuk, doğum yardımları uygulamasının kapsamının iki bin on dokuzda başlatılan çoklu doğum yardım programı ile genişlettiklerini kaydederek, bu program kapsamında da ikiz ve üçüz bebek sahibi olan ihtiyaç sahibi ailelere iki yıl süresince çocuk başına aylık yüz elli lira destek sağladıklarını hatırlattı.